Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un on bir Eylül iki bin yirmi dörtte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. İzmir veya İmren piliç kalçalı but kilogram fiyatı seksen lira. Migros U H T yağlı süt iki yüz milim yedi elli. Irmak toz şeker beş kilogramı yüz altmış beş lira. Uzman kasap üç yüz yirmi gramlık ızgara köfte yüz yirmi lira. Kulinart P P kapak dikişli defter A dört seksen yaprak çizgili veya kareli yirmi dört elli. Kulinart P P kapak spiralli defter A dört yüz yaprak çizgili veya kareli yirmi dokuz elli. Rotring Visuklik Versatil kalem elli beş lira. Kulinart P P kapak yirmi yaprak resim defteri on dokuz elli. Kulinart Neon kurşun kalem altılı paket on yedi lira. Kulinart kırmızı kalem dörtlü paket on üç lira. Pirit karton kutu kuru boya on ikili doksan lira. Pirit pastel karton kutu on ikili yetmiş beş lira. Fly çıt çıt dosya desenli yedi elli. Şen piliç veya İmren piliç pirzola kilogram fiyatı yüz elli dokuz lira. Erşan dana döner iki yüz elli gramı yüz yirmi lira. Keskinoğlu piliç nugget üç yüz gramı otuz üç lira. Kabuklu ceviz kilogram fiyatı yüz yirmi lira. Erşan vakumlu kangal sucuk iki yüz elli gramı yüz kırk dokuz lira. Polonez Macar salam doksan gramı altmış dokuz doksan. Onur yağsız lor peyniri beş yüz gramı otuz dört doksan. Bahçıvan dilimli beyaz peynir dört yüz yirmi gramı yüz on dört doksan. yüz gramlık Tchibo Türk kahvesi otuz beş lira. bir kilogramlık Çaykur tiryaki çay yüz elli yedi lira. Doktor Oetker'den iki adet kakaolu bir adet vanilyalı puding hediyeli paket otuz beş doksan. Nesquik Nestle kakaolu mısır gevreği yedi yüz gram seksen dokuz doksan. Eti Pop Kek yedi doksan. Halley sandviç bisküvi çeşitleri kırk dört doksan. Kellogg's çikolata parçalı ve fındıklı granola seksen dokuz doksan. Choco Prens otuz dokuz doksan.
bir litrelik Uludağ limonata otuz bir lira. Dimes vişne veya şeftali nektarı iki yüz milimlik sekiz lira. bir buçuk litrelik Fistu soğuk çay çeşitleri otuz beş lira. Uludağ efsane gazoz çeşitleri bir buçuk litrelik otuz iki lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı otuz ikili yüz doksan lira. Solo bambu katkılı havlu kağıt on ikili yüz on lira. İzolasyonlu beslenme çantası yüz yirmi lira. Kulinart on ikili kuru boya yirmi bir lira. Kulinart üçlü beyaz tahta kalemi on iki lira. A R K dörtlü silgi seti altı lira. Fly çıt çıt dosya beş yirmi beş. Lisanslı sihirli boyama kitabı yetmiş lira. Meteksan kırk yaprak dikişli defter yirmi beş lira. Brick Bag çift gözlü kalem çantası doksan lira. Beslenmeli ilkokul çantası dört yüz lira. Brick Bag Wood sırt çantası iki yüz lira. Pav çift gözlü kalem çantası yüz lira. Pritt Stick dörtlü paket doksan lira. Brick Bag tek gözlü kalem çantası elli lira. Migros tam yağlı sürülebilir taze peynir iki yüz gram otuz üç elli. üç yüz milimlik Migros bardak ayran dokuz lira. iki yüz gram Migros labne peynir otuz dört otuz beş. altı yüz seksen gram Migros salatalık turşusu otuz üç lira. Migros reçel çeşitleri üç yüz seksen gramlık yirmi sekiz doksan. yedi yüz elli milim Migros krem temizleyici çeşitleri otuz iki lira. Migros acı biber turşusu üç yüz kırk gram yirmi dokuz elli. üç yüz gramlık Migros şekerli fındık ezmesi yüz lira. Migros kabak çekirdeği iki yüz gramı elli iki elli. altı kilogramlık Migros yumuşatıcı çeşitleri yüz kırk lira. Migros V C blok ikili otuz sekiz lira.